Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın kısa sorusuyla yeniden karşınızdayım. Güzel bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. İstesek de istemesek de tüm insanların uymak zorunda olduğu kural nedir? Evet, istesek de istemesek de tüm insanların ortak olarak uymak zorunda olduğu kural nedir? Bu sorunun cevabını bir hafta sonra cumartesi günleri düzenli yayınladığım haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomuzu paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Bir hafta sonra yeniden görüşmek üzere. İyi günler.